Merhabalar, hepiniz Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örnekle beraberiz. Örneği hemen yakından göstermek istiyorum. Şöyle spiral şeklinde giden ajurlu bir örnek. Bu örneği başta çeyizlik yelekleriniz olmak üzere dikdörtgen şallarınızda ve dilediğiniz her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örneğin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Örnek on ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben sizlere yine şöyle iki motif üzerinden anlatım yapacağım. Bunun için yirmi ilmek artı iki de kenar ilmeği olmak üzere toplamda yirmi iki ilmek üzerinden anlatım yapacağım. Dilerseniz hep beraber örneğin yapılışına geçelim. İlk sıramızda en baştaki ara örnek için bir ters örüyorum. Şişimi doluyorum. İki ilmeği sola doğru kesiyorum ve bir tane ters. Bu ara örnekte dönüşümlü olarak her sırada bir sağa ve bir sola kesim yapacağız. Ara örneğimizden sonra örnek için bir defa doluyorum. Bir düz, iki ilmeği sola doğru kesiyorum ve üç tane düz. Bir, iki, üç. Buraya kadar bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için ara örnekle başlıyorum. Bir ters, şişimi doluyorum. İki ilmeği sola doğru kesiyorum ve bir ters. Örnek için şişimi bir defa doluyorum. Bir düz, iki ilmeği sola doğru kesiyorum ve üç tane düz. iki, üç ve kenar ilmeği. Arka yüzde ve ikinci sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Ters ilmekleri ters, dolamış olduğumuz ilmekleri ters, düz ilmekleri ise düz olarak öreceğiz. Ön yüze ve üçüncü sıraya geldik. Bu sıramızda ara örneğimizi sağa doğru keseceğiz. Kenar ilmeğinden sonra bir ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum.
Ve şişimi bir defa doluyorum, bir ters. Örnek için bir tane düz örüyorum, doluyorum, bir düz ve iki ilmeği sola doğru kesiyorum ve iki tane düz. Buraya kadar yine bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için ara örnek, bir ters, iki ilmeği sağa kesiyorum, bir defa doluyorum, bir ters. Örnek için bir düz, doluyorum, bir düz ve iki ilmeği sola doğru kesiyorum ve iki tane düz ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine aynı şekilde örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, doladığım ilmekleri ters ve düz ilmekleri düz. Beşinci sıraya geldik. Bu sıramızda kenar ilmeğinden sonra ara örnek için bir ters, doluyorum, iki ilmeği sola doğru kesiyorum ve bir ters. Örnek için iki tane düz, doluyorum, bir tane düz ve iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bu şekilde örneği sola doğru kaydırıyoruz ve bir tane düz. Bir motifi yine bitirdik. İkinci motif için önce ara örneği örüyorum. Bir ters, doluyorum. İki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir ters. Ve örnek için iki düz, doluyorum. Bir düz, iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir düz ve kenar ilmeği. Arka yüzü yine aynı şekilde örüyorum. Tersleri ters, Doladıklarımı ters ve düzleri düz. Yedinci sıramıza geldik. Bu sırada kenar ilmeğinden sonra yine ara örnek için bir ters örüyorum. İki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Bir defa doluyorum, bir ters. Örnek için bir, iki, üç düz, doluyorum, bir düz ve iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve yine bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motif için önce ara örneği örüyorum. Bir ters, iki ilmeği sağa kesiyorum. Bir defa doluyorum, bir ters. Örnek için bir, iki, üç düz, doluyorum, bir düz ve iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve kenar ilmeği. Arka yüzde yine aynı işlemi yapıyoruz. Ters gördüklerimi ters olarak örüyorum. Doladıklarımı da ters olarak ve düz gördüğüm ilmekleri düz. Yine doladığım ters, tersler ters, düz gördüklerim düz. Evet, örneğimizi toplamda sekiz sıra örerek bitirmiş olduk. sekizinci sıradan sonra en başa dönüp örneği tekrar baştan kuruyoruz. Ee, ve bu örnek ilk sırada kendisini pek belli etmeyen, birkaç motif sonra kendisini belli eden bir örnek. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.